Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Modern Combat'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar. Başladık. Hemen başlayacağız ve başladık. Hayatta kal, sağlığını kritik duruma düşürme. Bize.
And the city's been in lockdown for something like 5 weeks now, which, if you ask me, hasn't really...
Arkadaşlar oyun.
This place is crawling with natives. The bastards think they own the city now.
Get us out of here.
Chill, man.
Evet arkadaşlar.
You're in good hands. I got this under control.
Under control?
Oh, shit.
Phoenix, get on the 50!
I got it!
More incoming!
Evet arkadaşlar, burası bayağı bir zor bir bölüm. Eğer bu videoda geçemezsek arkadaşlar bu bölümü, videomuzda geçeriz. Ya da biz geçeriz bu bölümü. He? Hı? Böyle videomuz başlamadan yani arkadaşlar. Bundan sonraki bölüme geçeriz öyle
What the hell are you waiting for? Get us out of here!
I can't!
arkadaşlar.
The engine's not... Shit. On.
RPG on the second floor!
Fuck, they're swarming us!
Arkadaşlar buradan da gelmişler, görmüyorum. Ölebilirim arkadaşlar. Şimdi ölebiliriz arkadaşlar. Çok kritik durumdayım.
Okay, we're in business. Hang on!
Evet.
Shit, we're blocked in!
Be quick about it!
Arkadaşlar burada adamlar var. Onları vuramam. Görmüyorum.
Good to go.
Let's get the hell out of here!
Evet arkadaşlar bu bölüme Evet arkadaşlar, şimdi böyle gidiyoruz. Evet arkadaşlar, öbür bölüme geçtik. Bakın sıcak nokta. Arkadaşlar burada bir tane bölümü cidden bayağı bir zordu. Cidden bu bölümlerden biri tabii arkadaşlar. Bayağı bir zor yani, ben bile geçemiyorum. Evet arkadaşlar. Takip edenlerden kaç? 3 kafa vuruşu yap. 3 İHA.
They're on us! Go, go, go! They're gaining on us! Can't you drive any faster?
Can you shoot any better? Bir kafa vuruşu daha yaptık arkadaşlar. İki kafa vuruş, yani bir kafa vuruşu yapıp arkadaşlar öbür görevimize geçeceğiz.
It's not helping! Fuck! Move, move!
Arkadaşlar bunlar çok zor. Her zaman. O size dediğim o zorlu bölüm bu bölüm işte. Ya da bundan sonraki bölümler arkadaşlar. Arkadaşlar ilk şunu patlatıp bu gitti.
Where do these fuckers get this hardware?
Arkadaşlar bulamadım, yeni buldum.
This is Japan, not Somalia.
They have been rioting and looting for 3 weeks now.
Arkadaşlar bir de arabada için çok fazla tutamıyorum. Ağır çekimi. Arkadaşlar yalnız şimdi ağır çekimi.
Incoming!
RPG!
Evet arkadaşlar, bu bölümü de geçtik. Arkadaşlar şimdi bayağı bir zor bir bölüm olacak gibi. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Bay bay.